Selamun aleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok kolay ve çok güzel bir örgü modelinin yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Modelimiz gerçekten çok kolay. Ben sizlere yelek modeli olarak göstereceğim. Fakat sizler isterseniz dikdörtgen şal yapabilirsiniz. İsterseniz üçgen şal yapabilirsiniz. Ee, isterseniz bebek yeleği yapabilirsiniz. İsterseniz bebek battaniyesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, her türlü tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz muhteşem bir örgü modeli oldu. Dilerseniz hemen modelimize geçelim. Bakın şu şekilde görüyorsunuz. Özellikle bebek örgülerine çok yakışabilecek çok güzel bir model ve oldukça da kolay arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Bu renge de çok yakıştı gerçekten. Ben bu şekilde lif ipiyle modeli gösterdim arkadaşlar. Örneklik olarak. Sizler de isterseniz lif ipi kullanabilirsiniz. Hemen dilerseniz modelin yapımına geçelim. Şöyle elimde arta kalan ipler var arkadaşlar. Onları değerlendirmek istiyorum. Bu şekilde modelleri yaparak. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle gelişi güzel zincirlerimi çekeceğim. Çok fazla sıkı ya da çok fazla gevşek çekmeyeceğim. Orta ayarda zincir çekeceğim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben lif ipiyle yaptım fakat sizler Alize Angora Gold veya Alize Diva veya e, Alize Batik ipleriyle de yapabilirsiniz. Yani e, farklı iplerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, zincirlerimi çekerken sizler hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil tuşunu da aktif hale getirirseniz yapmış olduğum videolardan da anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hızlıca e, zincirlerimi çekiyorum. Ben sadece iki model üzerine göstereceğim arkadaşlar. Bu kadar da yeterli olur benim için. Şöyle bakın göstereyim. Şu şekilde iki model olarak göstereceğim. O yüzden benim için yeterli gelecektir. Ee, sizler yapacak olduğunuz örgü modelinin büyüklüğüne göre zincirinizi çekersiniz. Biraz fazla çekip sonrasında da e, kesebilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda sorun yaşamazsınız. En son zincirimden tutarak bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığ üzerine aldım ve tutmuş olduğum yere batarak iki de çıktığım trabzan yapıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Bu şekilde zincirlerime batarak devam ediyorum. Eğer trabzan yapımını bilmeyen arkadaşlarımız var ise kanalımda videolar kısmından veya örgü teknikleri oynatma listemden bulabilirler arkadaşlar. Her türlü örgüye dair her türlü teknik var. Bu şekilde bu sıramızı trabzan olarak tamamlayalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben trabzanlarımı yaptım. E, modelim on bir ve katları üzerine oluşuyor arkadaşlar. Şöyle bakın. Şu şekilde e, şuradaki trabzanlar olmadan şu ara olarak on bir ve katları üzerine oluşuyor. Yani on bir, on bir, on bir olarak diye sayacaksınız. En son bu kenara koyacak olduğunuz trabzanları ekleyeceksiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincirle geriye dönüyorum. Tığ üzerine aldım. Bu dibe değil, yanındaki trabzan tepesine batıyorum. iki de çıktığım trabzan. Baştaki zincirim ile beraber iki tane trabzanım olmuş oldu. Tığ üzerine aldım. Bir sonraki trabzana girdim. Bu şekilde yan yana dört tane trabzan yapıyorum. bir, iki zincir tığ üzerine aldım. bir, iki, üç, dördüncü trabzan üzerine giriyorum. Bir trabzan yaptım. Tığ üzerine aldım. Aynı yere tekrardan girdim. iki. iki tane trabzan. bir, iki tane zincir tığ üstüne aldım. Bakın. Aynı yere bu iki trabzanı yapmış olduğum noktaya yine iki tane trabzan yapıyorum. iki zincir, bir, iki, üç, dördüncü trabzana girdim. Burada yan yana dört tane trabzan. iki, üç ve dört. iki tane zincir tığ üzerine aldım. bir, iki, bir, iki, üç, dördüncü trabzan içerisine girdim. iki de çıktım trabzan. Aynı noktaya tekrardan giriyorum. iki zincir tığ üzerine aldım. Aynı yere tekrardan. bir, iki zincir tığ üzerine aldım. bir, iki, üç, dördüncü trabzan tepesine girdim ve yan yana üç tane, pardon dört tane trabzan yapıyorum. İlk sıramız bu şekilde arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane zincir tığ üzerine aldım. Bakın hemen bu dibe değil, takip eden trabzan tepesine girdim. Bir sonrakine ve bir sonrakine girdim. Toplamda dört tane trabzan yaptım. iki zincir tığ üzerine aldım. Bakın burada iki zincir çekmiştik. Buraya aynı şekilde su taşı yapıyorum. iki zincir, Bu şekilde iki zincir ara trabzanlarımı yapıyorum. iki zincir ve buradaki su taşımı da yapıyorum. Evet. İkinci sıramızda bu şekilde arkadaşlar. İki zincir çekerek kenar trabzanlarını da yapıyorum. Şimdi arkadaşlar üçüncü sıramızı da aynı şekilde yapıyoruz. Şöyle bakın göstereyim. Üçüncü sıramızı da aynı şekilde yapalım arkadaşlar. Ee, su taşlarının üzerine su taşı, trabzanların üzerine trabzan şeklinde şöyle göstereyim. Bakın bir, iki, üç. üç sıra bu şekilde yaptıktan sonra dördüncü sırayı değiştireceğiz arkadaşlar. Bir sonraki sırayı da tamamlayalım. Sonrasında buluşalım. Evet arkadaşlar bakın üç sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi dört tane zincirle yukarıya çıktım. Tığ üzerine aldım. Hemen bu dibe değil takip eden trabzan tepesine giriyorum. iki de çıktım trabzan, tığ üzerine aldım. Bir sonrakine girdim. Tığ üzerine aldım. Bir sonrakine girdim. Kenar trabzanlarımı yaptıktan sonra tığ üzerine alıyorum. Buradaki zincir boşluğuna bir tane trabzan. Sonrasında buradaki trabzan tepesine bir, bir sonraki trabzan tepesine bir, bir tane zincir boşluğuna, bir tane bir sonraki trabzan tepesine, su taşlarındaki trabzan tepelerine batıyorum. Zincir boşluklarına birer tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Bakın. Tamamen üstünü trabzan gitmiş oluyorum arkadaşlar.
Evet, en son kenar trabzanlarıma da geldim. Şimdi tekrardan modeli koymaya başlayacağım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Geriye döndüm. Tığ üzerine aldım. Bakın hemen bu dibe değil, yanındaki trabzan tepesine giriyorum. iki de çıktığım trabzan, bir sonrakine giriyorum ve bir sonrakine. dört tane trabzan yaptım. iki zincir tığ üzerine aldım. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesine girerek buraya su taşı yapıyorum. Aynı yere tekrardan battım. iki zincir bu şekilde. iki zincir, bir, iki, üç, dördüncü trabzan tepesine girdim. iki, üç ve dört. iki zincir, bir, iki, üç, dördüncü trabzan tepesine girdim. iki zincir, aynı yere tekrardan batıyorum. iki zincir, bir, iki, üç, dördüncü trabzan tepesine giriyorum ve son olarak kenar trabzanlarımı tamamlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Modelin yapımı bundan ibaret arkadaşlar. Yine alttaki gibi üç tane su taşı olacak. Sonra tekrar trabzan sırası olacak. üç tane su taşı, tekrar trabzan sırası. Modelimizde göstermiş olduğum gibi. Şöyle bırakayım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Oldukça şık, oldukça gösterişli ve oldukça kolay bir örgü modeli oldu. Evet, bugünkü örgü eğitim videomuzu bu şekilde bir yelek modeli paylaştım arkadaşlar. Dediğim gibi isterseniz yelek yapın, e, isterseniz dikdörtgen şal yapın, isterseniz bebek battaniyesi, bebek yeleği yapabilirsiniz. Gerçekten çok amaçlı kullanabileceğiniz çok hoş bir tığ işi örgü modeli. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.